Yeni bir videoyla herkese merhaba. Sabah saat 7. Bulgaristan soğuk. Ay çok soğukmuş. Geçen yıl Ağustos'ta gelmiştik. Sıcak Ağustos'ta gitmeyiz bir daha dedik. Eylül'de geldik. Eylül'de soğuk çıktı. Ama haftayı iyi veriyorlarmış. Bir haftamız daha var. Bakacağız. Bugün bağ bozacağız. Yani bağdaki üzümleri toplayacağız. Hadi bize kolay gelsin. Ay, eşim de arabayı yıkıyor. Dün almıştık şu aparatı. Ne o bilmiyorum işte. Halı yıkamaya falan. Babam istiyordu. Gittik aldık. Bir deneyelim dedi bizim arabanın üstünde. <laughs> Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Böyle iki tane varmış. Şimdi diğerini de deniyor. Biz buradayken bir hasar falan varsa götürüp çevirelim diye. Hadi bakalım. Çok soğuk, içeri girelim. Babam horozu kesmiş. Her yıl bağ bozumunda böyle horoz, tavuk falan kesilir bizde. Horozu kesmiş ama yeni kaynatacağız. Bir yıllık horozmuş maşallah, kaz gibi. İnşallah pişer bu. Şimdi biz bağ bozumuna başlıyoruz. Hadi bize kolay gelsin.
Yere üzüm düşmemesi gerekiyor.
Ha?
Yerdekileri de topluyoruz, ziyan olmasın.
Bir şey mi dedi?
Yok. Bir şey demedim.
Bu da internet yok. Çektim.
Daha 3 sırayı yapamadık mı ya?
Ha?
2 saatte bitiririz dedik, 3 sırayı daha yapamadık.
Olacak o. Biz robot değil mi? Her salkım değilsin.
Daha bir de öbür bağlık var.
Olsun. Orada kaç sıra var?
6.
Ha, burada 7. Dördüncüsünü sen topluyorsun.
Ay, 5'in başını başlamayalım. 5'in başını bırakalım lazım.
Öyle mi dediler?
Babam öyle dedi ya.
Neden?
Nasıl üzümmüş o? Başka üzümmüş o.
Herkes kafasını mı götürüyor?
Hayır. Mehmet götürür.
Ali, benim kafam da doldu.
Nerede boş kafa var?
Hı, nerede?
Arkamda benim.
Hı hı. Ne çürümüş. Kurumuşları demir almasın.
Kurumuşları da toplattırdım ben.
Onlar ne kurumuş?
Bilmiyorum.
Temiz olsun.
Yere düşenleri de alacaksın.
Evet. Bunu biliyorsa ablam da.
Tutayım da angı birine.
Birazcık birazcık.
Ama öbürleri şey değil, kestiğin. Bu sallanı veriyor, öbürleri de cüş veriyor.
Kuşlara da kalsın canım.
Genel kofala.
Tamam.
Zeyno.
Al.
Birinci sıraya gelsene, ben bitirmem seni.
Ben beyaz üzümleri toplayayım.
Ya beyaz üzümler gel, o sıra bitsin gidelim hani bitmiş.
Tamam, ben buradan çıktım giderim oraya Mehmet.
Hallederiz onu.
Halledersin de söylesin.
Karşı karşıya daha çok bitecek.
Siz bunları bıraktınız mı, bırakayım siz?
Yok yok, onları bu taraftan toplayamadım, o taraftan topla.
Hı, tamam.
Mayko, o sırada birinci kök toplamayacakmış.
Oh. Göreceğiz bakalım nasıl çöküyor. Ha?
Şeker için.
Bazı kalmasın bir şey. Bu hepten kuru ve ondan fayda yok.
Ağzını ne açtım?
Ha?
Açtım.
Açtın mı? Ama senin bu istemiyorum ben.
Arılara dikkat edin.
Ya niye öyle? Gelmedi.
Şarkılı türkülü bağ bozmak.
Bu benim başta.
Yine anladın mı artık?
Aşağıya mı basayım?
O da ninem o sırada baba.
Gene de hem de daha sonra istersen de.
Ama ninem o sırada, ben karışmam.
Ya.
Sen de bu kök mü?
Ya.
Onlar.
Onlar toplayız.
Ne yaptın ya?
Bu ne yani?
Ali bayağı doldu mu her şey? Bunlar boş
Ne kadar oldu?
Bu dolmuş.
Bu dolmuş, bu dolmuştur.
Bu da dolmuş. Bu da dolmuş. Aa, bozumu bitti. O bitti, biz de bittik. Şimdi içeri biraz soluklanıp bakalım ne yapacağız. Horozumuz da kaynıyor burada. Yağsına bak. Annem ondan şimdi çorba yapar.
Derisini
Yağını yaparsın. Ne yapacağım başka? Etlerini didikleyip yiyeceğiz.
basa basa yiyeceğiz.
Basa basa yiyeceğiz. Evet. Bakın burada kim var? Bakın. Aa, kuzum. Sen kimsin? Kimsin sen? Bu Çilli. Yeni kedimiz. O gece gelmiş pencerenin önüne. Güzel. Oy, güzel kuzum benim. Gece gece kedi sesi duydum. Daha doğrusu eşim duydu. Git bak bakalım diyor. Kedi bağırıyor. Ben de elime yemek aldım doyurayım diye. Beklemiyorum ya böyle yavru falan olduğunu. Koca kedi falan sandım. Ay bir gittim. Küçücük küçücük bu da yavru. Tabii ki hemen aldım. Değil mi? Ali dedesi bakacak ona. Oh götürebilsem, götürebilsem. Hepsini alıp götürebilsem keşke. Değil mi kuzum? Küçücük, çok tatlı. Bir tane daha var. Şimdi beraber ama diğeri sarı olan dişi. Dişi olduğu için bunu böyle bir sahiplendi. Temizliyor onu falan. Böyle hiç bakıyor, elime alıyorum. Dikkatle böyle saldıracakmış gibi bakıyor bana. İkisi de yavru. Ne yapsın yavrucak? Sokakta kalmış. Soğuk. Tanrı misafiri. Onlar beni buluyor. Değil mi kuzum? Hiç dayanamam. Hiç. Hiç dayanamıyorum. O gözlere bak. Kocaman kocaman gözleri var. Oh. Sevmek de çok güzel de. Bu kadar sevmek de pek güzel değil. Hiçbirine dayanamıyorsun. Sonra giderken ağlıyorum. Babama <laughs> tembih ediyorum. Babacığım ne olur bakacaksın değil mi diyorum. Bakacağım kızım diyor. Hangi birine baksın adam? İşte.
Ama bakacak söz verdi. Evet, biz günü bitirdik. Akşam oldu. Bağ bozuldu. Üzümler ezildi. Yorulduk. Bayağı bir yorucuydu. <laughs> Kendimiz yorulduk. Babamı da yorduk biraz. Bence bizden böyle bir performans beklemiyordu. 2 saatte bozduk da onu taşıması, o makinede çeviriyorsun ya, bayağı bir yoruldu. Bir geldik. Yemeği yedikten sonra hepimiz uyumuşuz. <laughs> Öğleden sonra. İşte günü gece ettik. Bugün de böyle geçti. Yarın bakalım gün bize neler getirecek. Yarın pazar varmış. Pazar pazarı. Oraya gideriz büyük ihtimal. Yeni videolarda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.